Merhabalar, ben Fırat Şahin. Öncelikle kendimden, sonra da İsotlar Grup'tan bahsedeceğim. İsotlar Grubun genel müdürüyüm. yirmi yedi yıldan beri otomotiv sektöründeyim. Ee, Hyundai Assan'da başladım hayatıma, iş hayatıma. on sekiz yıl Hyundai'de çalıştıktan sonra profesyonel yönetici olarak e, sektörün değişik birimlerinde de görev aldım. Bunların içinde araç taşımacılığından kiralamaya kadar otomotiv sektörünün tüm dinamiklerinde yol aldım. İsotlar Grubun üç yıldan beri genel müdürlüğünü yapmaktayım. Grubumuzdan biraz size bahsetmek istiyorum. elli altı yıllık bir grup. Türkiye'nin en önemli markalarında bayiliklerini yapmakta. Doğuş Otomotiv'in büyük bayi gruplarından biriyiz. Doğuş Otomotiv dışında da Renault ve Dacia markalarımız var. Bunların dışında distribütörlük deneyimimiz var. Tata markasının Türkiye distribütörüyüz. Aynı zamanda da sadece dört tekerde de değil, iki tekerde de deneyimlerimiz var. dört tane dünya markası motosikletin Türkiye distribütörlüğünü yapmaya devam etmekteyiz. E, sloganımız burada bizi, mottomuzu çok iyi anlatıyor aslında. Hayatımız otomotiv. Bütün hayatımız, e, aktivitelerimiz otomotivle geçiyor. Otomotiv satışıyla başlıyoruz. Servisle devam ediyoruz. Yedek parçayla devam ediyoruz. İkinci elle sattıklarımızı geri alıyoruz. Onları yeniliyoruz. Böylece otomotiv dünyasının, otomotiv değer zincirinin tamamını hükmediyoruz desem yeri var. En son grubumuza ilave ettiğimiz de expert, ekspertiz hizmetleriyle de değer zincirimizi bir adım daha öteye taşımış durumdayız. Tüm operasyonlarımızı yerine getirirken müşteri memnuniyeti gerçekten çok önem verdiğimiz bir konu ama bunu laf olsun diye söylemiyoruz. Gerçekten bizden hizmet alan, araba alan, servis hizmeti alan tüm müşterilerimizin memnun olarak ayrılması, bizi tekrar tekrar tercih etmeleri bizi en mutlu eden konu. Yaşadığımız topluma tabii ki sorumluluklarımız var. Bunlardan en önemlisi de sosyal sorumluluklar diye bahsetmek çok yerinde olur. Kendimize ait olan Osman İsot Meslek Teknik Lisesi'nin yanı sıra bir de e, diyaliz merkezi inşaatımızda bu sorumluluklarımızı yaşadığımız topluma karşı yerine getirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Tüm markalarımızla birlikte ki e, buna Audi, Volkswagen, Seat, Skoda, grup dışından da Renault, e, Dacia'nın yanı sıra e, temsilcisi olduğumuz Türkiye distribütörünü yapmış olduğumuz motosiklet markalarımız Peugeot, Motorcycle, T V S, Brixton'la birlikte tüm müşterilerimizi, otomotiv severleri showroomlarımıza bekliyoruz.